Kızlar ne yapıyorsunuz?
Yakalandım. Hayır.
Ya Deniz. Oo, çok var. Yap bakalım Deniz oradan, diğer taraftan. Oo, ellerine bak. Çarpmıyor değil mi? Ama ikimiz bir anda yaparsak yapabilir belki. Oo, Derin gördün mü? Sihirli küreyi. Baksana, harika.
Dokuz.
Bir dakika, bir dakika. İnanmıyorum. Hii, kocaman bir hayvanat bahçesi geldi. Sihirli küre bize ne getirdi Derin? Bir sürü eşyalar var. Evet, açacağız. Sürpriz yaptı değil mi? Teşekkür ederiz ablası. Benden gizli yaptınız ama unutmayacağım bunu. Dın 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 dın. En sevdiklerimiz. Derin çok heyecanlı Derin de. Derin balonları en çok sevecek bence. Küçük küçük balonlar vardı ya.
Evet.
Derin bak burada ne buldum. Derin zürafa. Fil var bak Derin burada. Deniz, aa Deniz senin en sevdiğinden bak. Zebra, zürafa.
Oo.
Deniz, ablası yaptı Derin'e. Nasıl gidiyor?
Güzel.
Eğlenceli ama değil mi?
Hı hı.
Deniz çok seviyor bunları yapmayı. Hepsini tek başına yapıyor. Daha bir sürü var ama. Deniz hani bakabiliyor muyuz?
Hayır.
Bitmedi mi daha? Bak akşam oldu artık, hadi.
Tamam. Darararam.
Oo, Derin dıdıdım yapıyor. Derin çok güzel olmuş değil mi? Ay fare var orada. Fare var. Deniz.
Buraya bak. Ben ne gördüm burada?
Aa, ne var? Köstebekçik var. Bir tane çocuk balon almış. Kek almışlar.
O kadar dolar mı ya?
Pahalıymış biraz. Burada neler varmış? Oo, burası da çok güzel. Herkes buradan izliyor. Kuşumuz var, filler. Ay bayıldım, çok güzel. Şurada neler var? Penguenler var burada. Bunlar gerçek balık gibi. Gel baksana Deniz, mamaları değil mi?
Ay evet.
Zürafanın yavrusu da var, su içiyor. Derin nereye gittin? Derin penguenlere gidiyor. Derin penguenleri mi alacaksın? Bak cıp cıp yapıyorlar. Yavru penguenler var, annesi babası.
Watch out ya, bak ne yapıyor?
Oraya çıkamazsın. <laughs> Olmaz. Tabii ki Derin bozacak. Hemen balonları alıyor Derin. Derin o abinin balonu ama annesi aldı ona. Alamazsın sen. Annesi bize kızar. <laughs> Bakalım nasıl? Aa, ot yiyorlar. Küçük bir filimiz var, yavru filimiz.
Aa bak burada butterfly var.
En sevdiğim kelebek, harika.